Hop, okey.
Abi bana.
Doğdum. Tamam. Tüccar Cen mi?
Hı hı.
Tamam. İşaretledim. Benim görev var onun yakınında galiba.
Nerede o?
Malzemeleri geri al görevi.
Dur. Bekle. Onu iptal et. Şu an bu görevleri iptal et abi.
Niye lan?
He, kademe getirme. Evet, 290. 6. Ha, yok lan, tamam.
Tamam, onu niye iptal ediyorsun oğlum bu görevi? Benim kendi görevim bu zaten. Niye iptal ediyorsun ki?
Yok, etmedim etmedim.
Benim 600 metre orada buluşuruz işte. Lan ben doğduğum yerde spawn olmuşum lan. Ben doğduğum yerin yakınında spawn olmuşum lan. İlk doğduğum yerin.
Bakayım. Tamam, sen bana tüccar doğru gel. Ben şu an ev yapıyorum.
Ha.
Aha lan ha. Aha, arkana bak. Domuz geliyor.
Uyuyormuş zaten, o yüzden vurdum. Bir kere.
Amına kodumun. Al al bunların etlerini al. Yeriz amına koyayım.
Sen al, bende şey yok, kemik bıçağı yok.
Tamam, ben alırım. Sen de bari odun kırsan az bir şey.
Hı hı.
Var mı odun üzerinde?
30 tane varmış.
Odun. Gagara gugu. Sen git eve, tüccarın yanında önünde <laughs> ev var, oraya at yatağını.
Dur dur. Bunu keseyim de önce bir.
Başka domuz vurdun mu?
Vurdum, sağda da var. İleride, ileride, ileride. Bak şurada yatıyor. Sağda, sağda, sağda. Bak şurada. Zombiler geliyor.
Hord mu?
4 tane aynen hort.
Geliyorum, bekle.
Dalalım mı?
Bekle. Daha al. Lan nerede lan? Oo, gördüm. Geri kaç istiyorsan biraz.
Hop mermi. Yok yok, ağır ağır geliyor zaten. Alırım alırım ben. Arkadakileri sık sen.
Arkadaki.
Şunları oğlum işte. Tamam, yakın dövüşe gir. Reloaded. Hop tamam.
Tam ne bitti amına koyayım.
Abi benim de bitti. Oo. Nasıl ıskalayabildin lan onu? Vurma vurma.
Yok lan, ıskalamadım. Görülüyor dedim. Ya ölsene amına koyayım.
Heh, iyi.
Ya amına kodumu çocuk. Al şeyi.
34 mermi, demirci dünyası, al oku şunu. Bende şey yok, yer yok.
Onu ben niye? Bunu niye ben okudum lan?
E istiyorsun oku. Ne olacak ama?
Yok abi, bunu sen oku.
Demirci alamıyorum, yer yok. <laughs>
Bir şey at. Geri al onu, geri.
Ev nerede?
Tüccarın yanında. Tüccarın önünde direkt.
Ha okey gördüm. Benim dürül yatak yapmam lazım. Ama bitki lifim yok. Hemen şuradan toparlayayım.
Bende var 20 tane toplama.
Al oğlum 10 tane istiyor alt üstten amına koyayım.
Çıkacak mısın?
Vay adam yapmış be. Ben niye işe giremiyorum bunu? Tamam, tamamdır.
Bu evi de güçlendiririm ben şimdi.
Oğlum bu kapı...
Tam ortada durmuyor mu?
Yok yok ben...
Durmuyor.
Hafif bir sıkıntı var burada.
Değil mi? Girip çıkamıyoruz.
Takılıyor, takılıyor.
Gel aga. Ay ananı sikeyim.
Tahta kapıyı kır lan.
Niye?
Yönünü değiştireceğim.
Canı da güzel bu arada.
Yanlış yaptım. Fuck. Çaktırma. Yanlışlıkla döndüreceğim diye sağ tıka bastım amına koyayım.
Hı. Bu ne?
Hah bak şimdi giriliyor direkt. Hala takılıyor.
Güzel.
Neye takılıyor amına koyayım?
Bilmiyorum ki.
Çerçeveye mi takılıyor?
Umarım düzeltirler.
Çerçeveye takılıyor. Niye böyle amına?
He?
Bu sandık niye böyle yamuk duruyor?
Ben de onun için dedim ya hay aman abim diye.
Neyse en son sandığa ben itemlerimi atıyorum hacı.
Bir dakika.
Askeri lif. Şunları at. Odun kalsın.
Ben yemekleri ortaya koyuyorum.
7.62 at. Yapıştır. Şu yapıştırıcı şunun üzerimde kalsındı. Çivileri. Bu arada baya baya shotgun'ımız varmış.
Yemek.
Yemekleri en yamuk koyduğun sandığa yemekleri koysana.
Tamam.
Yemekleri oraya biriktirelim.
Şunu kırayım ya.
Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at.
Bu ne amına.
Elektrik kazığını ben niye almışım amına koyayım? Nereden bulmuşum? Yok şu üzerimde kalsın. Şunu at. Şu küreye gerek yok ya. Neyse akşam göreve gideriz en azından.
Gideriz gideriz. Pompalı mermisi istiyorsan atayım.
Ya pompalı mı var?
Kaç tane şey?
Oyun dondu.
Hop. Güzel Berat.
Efendim.
Bir tane yapıyorum.
Yap yap.
Öyle mi? Kapandı mı?
Dur kapanmış bro. Şöyle ben bir kamp ateşi yapayım hemen.
Okey.
Başka.
Acil durumlar için makinelimiz de var.
Güzel. Alaga.
Oo.
Galetlerimizi.
Vay, bunu ilk defa görüyorum. Oo, güzel lan, güzel duruyor.
Çok güzel duruyor ya. Aa, odunlarıma ne oldu? Ya senin ben amana koyayım ya.
Ne oldu lan, ben odun koymadım ki hiçbir yere.
Koymadın mı?
Yo. Benim onların üzerimde oğlum, manyak mısın?
Fuck. Kaç tane odunum var?
114. Ne yapacaksın lan?
Ha, yarısını şey atsana.
Atayım.
Et pişireceğim.
Okey, animasyonda koymuşlar. Berat.
Ben şu an ne? Ben şu an kafaya göre oynayacağım ya.
<clears throat> Berat.
Hı?
Çalışma tezgahı skill'lerden açılmıyor. Hiçbir kilitli şey skill'den açılmıyor artık.
Anladım.
Ya şeye gel, becerilere gel bir.
Evet.
En sağda çekici işareti var, üretim becerileri. Ona bas, bir alt sayfaya kaydır.
Ha.
İkinci sayfaya geçiş yap. Orada çalışma istasyonları var. Orada ikinci kademe çalışma tezgahı.
Evet. Ha, tamam.
Ben ikinci kademeye ulaştığımda açabileceğim çalışma tezgahını. Yani demirci dünyası, hani demirci dünyası kitaplarını bulmamız gerekiyor. İşte şeye gideceğiz.
Güzel.
O yüzden şeye gideceğiz.
Bayağı iyi bu arada.
Kitapçıya gideceğiz.
Tamam. Gideriz ya, buluruz buluruz.
Ben bir tane kitapçı bulduydum bir yerde. Nerede lan o? Tam 418 metrede.
Onlara mal et diyor bak mesela.
Sonra bir de göreve gideceğiz 315 metredeki.
Mesela 3 level ben şey yapabiliyorum. Taş balta. Yapayım mı ikisi de?
Olabilir aslında 3. seviye taş balta daha hızlı kırıyor.
Bak, eve biraz daha yapayım. Eve cam ekleyeyim mi? Ya gerek yok amına ya.
Gerek yok, savunmayı burada yapmayacağız zaten.
Ha. İki tane geyik var. Şunları vuralım mı ya?
Nerede geyik var lan? He, gördüm.
Birini hallettim ben. Zombi koşuyor.
Geyiği vur. Tamam, düştü.
Tamam. Tamam tamam. Ben gidip şu şeyi halledeyim bir. Önü keseyim. Yemek bayağı bir ihtiyacımız var ya.
Tamam, ben de öbür geyiğin yanına gidiyorum.
Tamam. Yok mu bıçağın?
Oğlum et yok. Bu etleri yakmadın. Lan zombi yiyor.
Ciddi misin sen?
Lan orospu. Bırak lan onu.
Tamam, hallettim.
İyi, bu olay da güzel olmuş.
Oyun takıldı amına koyayım. Taba bastım. Pezevenk.
Dostum onu artık yememeliyiz çünkü zombi ısırdı.
Lan G'ye sıkarken şurada zombi spawn olduydu.
Fuck.
İbne G'yi vurunca.
Tamam, enfeksiyon ne çıkmıyor.
Vay orası.
Ne bileyim, enfeksiyonu falan çıkar zannettim amına koyayım.
Yok lan fazla yiyemiyor. Direkt kafasına vurdum. Yapıştı yere direkt zaten.
Yavşak ya. Etimize de salça oluyor.
Devam edebiliriz. Neredesin?
Buradayım, bir dakika.
Gel gel.
Odunu kırayım geleyim.
Neyse. Ben Zeki Adam bu arada şimdilik yük katırına vereceğim bu arada.
Ver. Bende modül yok. Ha, yok katırına vermiş.
Bir level daha alırsam yük katırını fullemiş olacağım. Başlatıyorum.
Hadi girelim.
Go. Ben etrafı hemen lootlamaya başlıyorum bir yandan.
Başla.
Bir güçlü bir zombi varsa haber et. Ben küçük eve giriyorum. Bu evde zombi yok lan.
He, güzel. Biraz nehir malzemeleri buluyor zaten. Aç mısın?
Yok yok. Aç değilim.
Aa, ben buldum lan.
Ben daha bakmadım. Benim de burada bir yerde büyük ihtimalle.
Güzel. Hemen al. Evde bundan kömür çıkar mı? Çıkar. Oh man.
Ha benim dışarıda.
Dışarıda mı?
Ha burada. Öbür taraftan dolanayım dur. Bak bu kolay oldu lan.
Hı.
Bu bayağı easy oldu. Bu arada bölge güzelmiş ha, sana bir şey diyeyim mi?
Güzel oldu ya. Değil mi bura, evet. Aa, jeneratör bankası. Dur bekle, burada da alınacak yer var.
Kanka sence
Bayılım.
böyle bir yer mi ev belirlesek yoksa şehirden mi bir ev belirlesek?
Sana kalmış. Durdum. Ya bir git amına koyayım.
Hani
Ne yapıyorsun lan?
Arnavut'ta bulduk. Sen lootla.
Dışarı. Şu shotgun Messi. Oo, hobo yani yahni var la.
Çok güzel.
Hı.
Gömersin. Oo bu zombiler ne ya?
Patates, evde yemek, ben almayacağım. Tıp günlüğü vesaire vesaire.
Horde mu geldi ya?
Meyve ateş ettin ya bir yere.
Horde oğlum, ateşten gelmiyor ki horde.
Yakınlardaki zombiler gelmiş. Yakınlarda doğuyor zombiler.
Bu yok horde bu. Gel gel.
Oha, çattan geldi. Oo, kafası kopmadı lan. Tamamen.
Ne oldu lan bunun kafasına?
Hala bağlı amına koyayım az bir şey.
Evet bağlı. Şunu alsana.
Neyse. Ney lan?
Aha. Sarı torbaya. Aha, al bunu. Oo. Gelme. Ananı sikeyim.
Geldim, hadi devam edelim.
Hoş geldin. Benim diğer görev yok bu arada.
Hadi. Sen sildim diyordun ya oğlum.
Evet.
Aynı diye. Gel verelim görevi. Lan.
Ben ağaç kırdım aç.
Bura aslında.
Hadi şöyle dönelim.
Neyse, bir yer belki daha güzel bir yer buluruz.
Evet bence bura olmaz. Hallederiz ya buluruz. Güzel işte bu.
Here's your pay for a job.
Merhaba aşkım benim. Su alıyorum 10 tane ya. Barut 500 500 vardı, ben su aldım.
Another stranger in need. Amazing.
Hem susadım amına koyayım.
I've got what you're looking for.
Okey, ben 7.62 aldım.
Hiç iş var mı? Al al. Zombi temizleme, getirme.
Zombi temiz.
Yakın yakın mesafeye mi alalım ya?
Tamam, getirmeyi al o zaman.
Oh, thanks, son.
Ben 323 aldım ya.
I knew you wouldn't let me down. I have a
Siktir et amına 2 dakika yürüyeceğiz.
Ben 196 aldım o zaman.
protection payment coming up soon.
Dedin diye ben direkt getirmeyi aldım.
Al şu 5 suyu al. Al şu 5 suyu.
Bekle.
Ben yine acıktım amına koyayım ya.
Oo, ben şuradan şu kitabı alıyorum. Sopa öğretme kitabıymış. Bunu geliştirmek iyi olur.
Eve bir gideyim bir yemek yiyeyim.
Ve buradan bir yere mermi alırız.
Thanks for the business. We're open from dawn to dusk, since, you know, we don't have clocks.
Buradan bir su alıyorum. Bir tane mega ezme aldım.
Al. Atayım mı sana para?
Yok yok, aldım aldım. Bir tane mega ezme aldım, geliyorum.
Para istiyorsan atarım hemen.
Yok yok. Envanteri boşaltayım hemen. Hadi gidelim.
Neyse iki tane daha su aldım ben de dursun. Çünkü süzüp duruyorum amına koyayım. Cici kuş bak git. 100 kaç? 125'lik var.
Ha, neyse gidelim.
125 metrelik. Ona gidelim. Bir dakika şuralarda bir yapayım gidelim.
Ya oğlum boş ver, gelince yaparsın.
Harbi ya dur.
Şimdi önce sol taraftakine gidelim.
56 metre. Seninki bu galiba.
Aynen benim ya toplama aldığım için. Sen öyle dedin diye ben direkt en yakındakini çektim.
İyi yapmışsın.
Dur şunu bir kitabı okuyayım da.
Go'la.
Benim fare yavaş, mouse yavaştan ölüyor bu arada.
Nasıl yani?
Aşağı kaydırırken bazen yukarı kaydırıyor.
Ha. Bir siktir git amına koyayım ya.
Ulan oyun dondu, o yüzden hasar yedim.
Olsun ölmüş oldu. Yapacak bir şey yok.
Çivimi ve her şeyi al amına koyayım. Oha.
Ne oluyor amına koyayım? Amına koyayım salağa seni. <laughs>
Burada seninki. Seninki burada.
Evet gördüm gördüm.
Benimki evin içinde sanırım.
Yes. Buluruz ya.
Aa, iki tane kapı koymuşlar her yere amına.
O güzel duruyor bu arada biliyor musun?
Merhaba. Niye pusuyorsun orada?
Gel gel burada üst kata çıkış var.
Üst katta değil ama.
He.
Ha?
Olsun tamam.
Aa burada. Aldım.
Ne oluyor amına koyayım? Üst Anolt'a gidelim.
Bitti.
Anolt'u unutmayalım ya. Oğlum.
Sen o odaya gir. Aa kitaplık. Kağıt çıktı sadece. Ananı sikeyim.
Al. Ne oldu lan?
Aa loot burada.
Düştün mü? Al.
Ananı avradını. Abi yere düşmeleri çok... Ne oldu lan ona? Ben sıkıştım. Sıkıştım!
Sakin.
Neyse. Staminam bitmiş. Kemik bıçağı var. 3 seviye.
Bende var bende var.
Kaçıncı seviye seninki?
3.
Tamam. Taktik savaş.
Oy ay.
Saldırı tüfeği üretme becerisi. Sana mı vereyim?
Hayır abi.
Aslında tüfekleri sen üretebilirsin aslında.
Bunu sen al. Tüfekleri mi?
Ha.
Hmm.
Aynen ya.
Ben tabanca. Neyse at at tamam.
Tüfek tabancaları sen al. Olmadı.
Tamam.
Ben çünkü ya hep her şeyi ben alırsam olmaz amına koyayım.
Ha yok la ben arbalette şey yapacağım yani.
Olsun oğlum. Üret amına koyayım.
Tamam hadi gidelim.
Ne olacak?
Benimkini işaretleyelim.
Hemen işaretleyelim.
Nerede? Şu tarafta. Başlatabilirsin.
Başlatıyorum. Temizleme bu arada.
Evet farkındayım. Hop. Buranın kapısı nerede?
Akşam oluyor. Dikkat et. Burada.
Kilitli bura amına.
Ya burada. Kapı yok, camdan dalacağız onu.
Ne oldu lan? Nereye kırdınız amına?
Tuvalette biri varmış.
Ben hemen geleceğim. Şurayı araştırayım.
Hasar yedim amına.
Balyozu indir. Ne var? Amına kodum. Nereye bağırıyorsun? Nereye bağırıyorsun? Dayanıklılığım bitti amına.
Anan ama öl.
Sikerim. Geber amına kodum.
Oo, ölmüyorlar lan bunlar.
Sen nereden girdin amına? Ben yanına çıkmadım daha. Zıplayamıyorum ki. Stamina yok amına koyayım.
Bekle az. Ve buraya geçiyormuş. Tamam. Burayı hallettim.
Tamam içeri girdim. Kitap istifi.
Vitamin içerim.
Balyozu indir kitaplarını sana vereceğim bu arada.
Ver ver.
Sen de sopa kitaplarını bana verirsin. Sopayla ilgili olanları.
Tamam.
Ben sopayı kasabilirim belki bu oyuna işte.
Kullanış şansı. Ev onarım. Al bunu abi.
Ne lan?
Gel al bunu.
Veririz sonra ya. Şu evi bitirek.
Tamam. Tamam.
Her şey sonra ayarlarız.
Analog burada.
Gir.
Bekle. Ölmedi amına koyayım.
Adam çatıdan atladı.
Sessiz vuruş olsa bile.
Amına koyayım.
Yok oldu amına koyayım. 7.62 attım.
Ha kitap kitabı. Kitap kitabı aynen.
O ne lan, kitap kitabı ne?
Kitap kutusu diyecektim amına koyayım.
He, kitap kitabı.
Ya zeka da son şeyim. Şunu al, balyozu indir.
Aa, onu giy bir dakika.
Ben de haftalık şeyi aldım.
Sen de şunu al. 7.62 attım arada, onu da al. Solunda bak.
Ha okey. Ooh, nice.
Fazla çıkmıyor ya. Ya güzel oğlum ya.
Gel. Geldim hemen başladım. Hemen tüccara dön. Hadi direkt gidelim.
Hı hı.
Gel bu taraftan çıkalım.
Çok yağmur yağıyor. Niye diye sorarsan su. Gel gel gel, ben buraya kırdım gel.
Bak, direkt soldan devam et. Beni takip et.
Ben tüccara gitmeyeyim direkt şeye.
Gel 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 şu kitapçı kitapçı. Direkt kitap direkt lan lan niye vuruyorsun?
Gidelim ben. Hop. Takımda değil misin? Pardon.
Unuttum onu amına. <laughs> Diyorum ne oluyor? Tamam hadi direkt kitapçıya gidelim.
Öyle sana yumruk sallıyorum da. Takımdasın diye attım ben valla.
<laughs> Anlamadım ne oluyor diyorum ben de. Hadi lan burada mayın yoktur inşallah amına koyayım, geberip gitmek sonra.
Vallahi bilmiyorum. Bir anda götümüze patladı bir aga. Ha, öldü öldü.
Ona lan? What the fuck?
Ne oldu?
Lan tavşan oturup pozisyonda yürüyordu. Hareket ediyordu.
Brrrr. Yürü yürü.
What the heck?
Buralarda çok sıkıntı şeyler var dostum. <laughs>
Amına koyayım tavşanlar bile manyak. Siktir et, siktir et.
Katılıyorum. Siktir.
Ha burası.
Güzel.
Yok lan bura değil. Ha şu karşısı. Ben <laughs> işareti biraz iyi ters tarafa atmışım.
Bura bura karşı. Karşı karşı. Az bir şey.
Yerde çanta var.
Abla. Amına kodumun.
Neyse ben çalayım çantayı.
<clears throat> Amına. Aa, dur stamina bitti. Tamam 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 tamam.
Al yere attım. Balyozu indir varmış.
Ama sen yavşaksın.
Ha iyi lan, araba bizim için delik açmış amına koyayım.
Eyvallah. He.
Kitaplar.
Uf, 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 uf.
Sivri çubuklar, kablo, o kablolama nice.
Bence diyorum ki direkt kitapları okuma. Bir hepsini biriktirelim ondan sonra okuyalım.
Aynen aynen öyle yapacağım öyle. Yok önce bir her şeyini toparlayalım sonra birbirimize dağıtalım. Önce zombileri öldürek de bir öyle toparlayalım.
Aynen. Arkan geliyor, arkan geliyor. Hallettim.
Tamam ben de ona vurdum. Vuracağım mı?
Aga stamina ki.
Benim de istemem o yüzden bekliyordum. Sen o kitabı ara, ben şu büyük kitap istifini arayayım.
Oo, güzel.
Tüm kitapları al envanterine. Sonra eve gidince dağıtır. Ona göre hallederiz.
Aynen öyle. Orta sandığa koyar hepsini okuruz.
Kimin ne alacağı. Ya kimin ne yapacağına göre alır okuruz.
Aynen öyle. Tamam mıyız?
Okey. Tamam. Komple abi bitirdik. Eve gidebiliriz artık.
Aa, iyi gidelim. Bir dakika.
Oğlum bu arada harbi bayağı kitap çıktı ha.
Aa, çok kitap çıktı maşallah.
Maşallah. Eve gidelim o zaman. Tüccara gidelim.
Hadi. Ha tüccara gidelim. Ödüllerimizi alalım sonra gidelim hemen.
Bu arada bu şeyi nasıl siliyorum ben?
Neyi?
Kitapçıyı.
Nasıl yani?
Ha tamam kaldırdım. Buraya hala şey atayım mı? Geri gelir miyiz buraya bir daha?
Geliriz at.
Tamam.
Yenilenirse geliriz tabii. Yok yenilenmez. Ha.
O zaman atmıyorum. Neyse buluruz illa ya.
At, at. Buluruz ya illaki. İyi ki yolumuzun üstü olursa bakarız 7. günden sonra.
O değil de harbi iyi kitap çıktı.
İllaki. Çok güzel çıktı çok. Aa bak. Aa bunda da oldu lan aynısı.
Aha!
Oldu lan.
Allah! Şu çivileri al.
Yemin et ne kadar çıktı?
Yok yok, çivi çıkmadı. Başka bir şey çıkıyor. Çıktı.
Ha, elektroşok şey.
Aynen. Kendi oynayışımda bunu kullanmadıydım. Çok fazla silahım var diye.
Bu bunu nasıl bu nasıl oluyor biliyor musun? Bunu şimdi vuruyorsun vuruyorsun 2 2 3 tane şeye zombi 2 3 kere. Sonra elektrik oluyor, sonra onu direkt atıyorsun.
Bu arada hasarı benim sopamdan daha fazla şu anda.
Evet, o daha lazım. Kaç level?
20 sopan bir level ama olsun. Ben zaten bunu yapacaktım ki. Ben zaten bunu yapmayı düşünüyordum. Bir dur be, ben öldüreyim şunu.
Bak 2-3 kere normal yoğun sert vurma.
Sol tıkla vurdum sadece.
İki kere sol tıkla vur vücuduna. Ondan sonra elektrik toplanıyor. Onda sağ tık mı bilmiyorum nasıl vurduğunu. Ben onu hiç kullanmadım.
Neyse anlarız anlarız. Deneriz. Ben şuradaki zombide bir deneyip geliyorum.
Dediğim gibi vur 2-3 tane zombi vücuduna.
Oha, tek attı lan.
Çarpması mı tek attı?
Direkt sağ tık vurdum, tek attı direkt öldü. Elektrik sesi geldi.
Güzel, harbiden.
<laughs> Böyle pat diye böyle diye kendini saldı amına koyayım.
Onu ben de duydum da aman koyayım. Öldüğünü zannetmedim. Şey
Gibi. Hı.
Böyle be.
Hani hayvanlara elektrik çok verilen böyle böyle yere düşer ya.
Oo, şuraya bak, tabelaya bak.
Elektrik kanka.
İşaretle.
Ben işaret Ben buraya işaret
İşaretle. Elektronik diyor.
elektronik. Burası tam benlik.
Aynen aynen, burası full senlik.
Lan o ne? Elektrik animasyonu var bunun üzerinde. Ama göremiyorum. <laughs> Animasyonu, parlamayı.
Oo, bende gözüküyor.
Ben de gözüküyor da ekranımın dışına geliyor hafiften. Çözünürlükten dolayı.
Çok güzel bu arada.
Galiba çözünürlükten ekranın dışına geliyor bende hafif.
Evet, bende full gözüküyor.
Ben bir su içeyim.
Çok güzel gözüküyor bu arada.
Ben bir su içeyim.
Hadi gidelim. İç iç. Bura neresi? Really Auto.
Bu arada ev bulmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
7. güne gireceğiz.
Ha, evet. Birazcık. Diğeri kaç gün? 14 mü? Kaçıncı lan?
14. Her 7 günde bir ya bizim şu anda.
O, tam oldu.
Aslında bunu değiştirebiliyorsan 8'e falan çekebiliriz istiyorsan. Hani bir gün yarım saat ya bizde.
Oluyor. Oluyor oluyor.
Yani 8 güne falan çekebiliriz istiyorsan. Veya 7 günde.
8 günde bir, 10 günde bir onu yapabilirim, evet.
Yani istiyorsan değiştirebiliriz. Yani 7 çok erken. Gerçi çok erken de değil de.
7 gün speedrun gibi düşün.
Yani biraz öyle yapıyoruz aslında bir yandan.
Yani şu an speedrun gibi yani.
Hop, oyun dokuldu.